Yumurtayı sık sık mı yiyorsunuz? Belki sabah kahvaltısında, belki öğle ya da akşam yemeğinde haşlanmış, omlet ya da kızartma şeklinde. Ama hiç düşündünüz mü? Yumurtayı nasıl pişirdiğinizin ve yediğinizin sağlığınızı koruyup korumadığını belirlediğini? Evet, aynı yumurta eğer doğru hazırlanmazsa hem kalbinize hem de metabolizmanıza zarar verebilir. Bugün size yumurtayı en doğru ve en sağlıklı şekilde tüketmenin bilimsel yolunu anlatacağım. Günde kaç tane yumurta yenebilir? Sadece beyazı mı yoksa sarısı da mı yenmeli? Hangi pişirme yöntemi en sağlıklısı? Yumurtaya hangi gıdalar eklenebilir ve hangi tür yumurta gerçekten daha faydalıdır? Yıllar boyunca yumurta haksız yere kötü bir üne sahipti. Birçok kişi yumurtanın kolesterolü artırdığını, damarları tıkadığını ve kalbe zarar verdiğini düşündü. Ancak modern bilim artık açıkça söylüyor. Sorun yumurtada değil, onu nasıl pişirdiğimizde. Öncelikle şunu net söyleyelim. Yumurta sarısı düşman değil. Aksine yumurtanın en değerli kısmı orasıdır. Sarısında kolin, B on iki vitamini, D vitamini, selenyum, antioksidanlar ve özellikle göz sağlığı için çok önemli olan lutein ve zeaksantin bulunur. Bu iki madde göz retinasını mavi ışıktan korur ve yaşla birlikte gelişen makula dejenerasyonunu önlemeye yardımcı olur. Ayrıca sarı, bu besinlerin vücut tarafından daha iyi emilmesini sağlayan sağlıklı yağlar içerir. Beyaz kısmı ise yüksek kalitede protein sağlar. Yumurta tüm gerekli amino asitleri dengeli biçimde içerdiği için mükemmel protein olarak kabul edilir. Ama sarısını atarsanız yumurtanın yarısından fazlasındaki değeri çöpe atmış olursunuz. Peki günde kaç yumurta yenmeli? Cevap yaşam tarzınıza ve sağlık durumunuza göre değişir. Ama bilimsel kılavuzlara göre günde bir tam yumurta sağlıklı bireyler için tamamen güvenlidir. Düzenli egzersiz yapan, dengeli beslenen bireylerde bu miktar kalp hastalığı riskini artırmaz. Aksine kas kütlesini korur ve enerji dengesini destekler. Ancak önemli olan sadece miktar değil, yumurtayı neyle ve nasıl yediğinizdir. Eğer beslenmenizde bolca sebze, tam tahıllar ve iyi yağlar varsa yumurta mükemmel bir destek olur. Ama eğer öğünleriniz işlenmiş gıdalar, kızartmalar ve şekerle doluysa o zaman sorun yumurtada değil genel alışkanlıklardadır. Kalp hastalığı veya tip iki diyabeti olan kişiler için haftada dört ila yedi yumurta genellikle yeterlidir. Yine de doktora danışmak gerekir. Ve şimdi en kritik noktaya geldik: pişirme şekli. Birçok kişi kızarmış yumurtayla haşlanmış yumurtanın aynı olduğunu sanır.
Oysa fizyolojik açıdan aralarında büyük fark vardır. Yumurtayı haşlamak, poşe yapmak veya kısık ateşte omlet şeklinde pişirmek en sağlıklı yöntemdir. Bu yöntemlerle proteinler düzgün şekilde pişer, vitaminler korunur ve sindirimi kolay olur. Ama yumurtayı çok sıcak yağda kızartırsanız, özellikle de aynı yağı tekrar tekrar kullanıyorsanız, içindeki iyi yağlar okside olur, vitaminler yok olur ve zararlı bileşikler oluşur. Bu yüksek ısı ileri glikasyon ürünleri A G E S adı verilen maddelerin ortaya çıkmasına yol açar. Bunlar hücre yaşlanmasını hızlandırır ve damar duvarlarına zarar verir. Yani küçük bir pişirme hatası bile yumurtayı faydalı bir besinden zararlı bir hale dönüştürebilir. Bu nedenle hafif ve nazik pişirme yöntemlerini tercih edin. sekiz ila on dakika haşlanmış yumurta idealdir. Omlet yaparken az zeytinyağı kullanın, yüksek ateşten kaçının ve çiğ yumurta asla yemeyin. Çünkü çiğ yumurtadaki protein tam sindirilemez ve salmonella bakterisi bulaşma riski vardır. Bir soru, yumurtayı genelde neyle birlikte yiyorsunuz? Pek çok kişi için yanıt aynıdır. Sucuk, pastırma veya peynir. Lezzetli ama tehlikeli bir kombinasyon. Yumurtanın tek başına kolesterol üzerinde olumsuz etkisi yoktur fakat tuzlu ve işlenmiş etlerle birlikte tüketildiğinde damarları yorar. Bunun yerine yumurtayı taze sebzelerle birlikte tüketin. Domates, ıspanak, kabak, yeşil soğan, yulaf veya maydanoz gibi. Ve doğal baharatlar kullanın. Zerdeçal, kekik, karabiber veya sarımsak hem lezzet katarlar hem de antioksidan etkileriyle sindirime yardımcı olurlar. Bir ipucu daha, yumurtaya az miktarda iyi yağ eklemek, örneğin zeytinyağı veya avokado, sarıdaki lutein ve zeaksantin maddelerinin emilimini artırır. Bu küçük dokunuş göz ve beyin sağlığınız için büyük fark yaratır. Şimdi gelelim kolesterole. Modern bilim artık net. Sağlıklı bireylerde yumurta tüketimi kan kolesterolünü anlamlı derecede artırmaz. Karaciğer kolesterol üretimini yediklerimize göre ayarlayabilir. Gerçek tehlike fazla şeker, alkol ve kötü yağlardır. Yumurta ayrıca kolin bakımından zengindir. Beyin fonksiyonları, hafıza ve karaciğer sağlığı için hayati bir besindir. Kolin, sinir sistemindeki asetilkolin adlı nörotransmiterin üretimini destekler. Bu da hem zihinsel berraklık hem de kas kontrolü için gereklidir. Ayrıca yumurta az sayıda gıdada bulunan D vitamini için de mükemmel bir kaynaktır.
Bir büyük yumurta yaklaşık kırk ila kırk beş uluslararası birim I U sağlar. Yani yetişkinin günlük ihtiyacının yaklaşık yüzde yedisi. Az görünebilir ama özellikle güneş ışığına az maruz kalanlar için değerlidir. Peki kahverengi yumurta mı beyaz mı daha iyi? Aslında fark yoktur. Kabuk rengi sadece tavuğun ırkına bağlıdır, besin değerine değil. Ancak farkı yaratan şey tavuğun beslenme şeklidir. Doğal yemle beslenen, serbest gezen tavukların yumurtaları genellikle daha turuncu sarılı, omega üç ve antioksidan açısından daha zengindir. Mümkünse organik veya köy yumurtası tercih edin. Yumurtaları buzdolabında, kendi kutusunda, keskin kokulu yiyeceklerden uzak tutun. Köy yumurtalarını yıkamayın. Çünkü kabuğun doğal koruyucu tabakasını yok eder. Endüstriyel yumurtalar zaten temizlenmiş olur. Peki ya ısıtmak? Birçok kişi yumurtayı mikrodalgada ısıtır ama bu risklidir. Yumurta patlayabilir ve yapısı bozulur. En sağlıklısı taze pişirip hemen yemektir. Günün hangi saatinde yumurta yemek en faydalıdır? Hedefinize bağlıdır. Sabah yenirse uzun süre tok tutar ve enerji verir. Akşam yenirse kas onarımını destekler ve daha derin bir uyku sağlar. Ayrıca yumurta neredeyse sıfır glisemik indekse sahiptir. Yani kan şekerini yükseltmez. kırk yaşından sonra yumurta çok daha değerlidir. Çünkü sarkopeni yani yaşla birlikte kas kaybını önler. Bu etki yumurtada bulunan lösin adlı amino asitten gelir, kas yapımını uyarır ve hareket kabiliyetini korur. Ve unutmayın, yumurta kalbin düşmanı değildir. Kalp sağlığı tek bir gıdaya değil, yaşam tarzının tamamına bağlıdır. Uykusuzluk, stres, hareketsizlik, sigara ve aşırı alkol kalbi yorar. Bir yumurta değil. Dengeli bir diyette yumurta tam tersine kalbi destekler. Üç altın kuralı unutmayın. Birincisi, yüksek ateşte kızartmayın. İkincisi, sarısını asla atmayın. Üçüncüsü, kaliteli yumurta tercih edin. Böyle yaptığınızda farkı hissedeceksiniz. Daha fazla enerji, daha iyi sindirim, daha net bir zihin ve daha güçlü bir vücut. Yumurta doğanın bir hediyesidir. Basit, ucuz ama mucizevi derecede besleyici. Faydası sizin ona nasıl davrandığınıza bağlıdır. Bir düşünün, yumurta yaşamın sembolüdür. Yeni bir yaşamı başlatacak her şeyi içerir. Bu yüzden sizin kendi yaşamınızı da yenileyebilir. Her öğün bir seçimdir. Hücrelerinizi beslemek mi yoksa hastalıkları mı? Ve yumurta doğru pişirildiğinde her zaman sağlığın tarafındadır. Bir dahaki sefere elinize bir yumurta aldığınızda hatırlayın, zararlı olan yumurta değil, onu yanlış şekilde pişirmek. Onu özenle hazırlayın, taze gıdalarla birleştirin, dengesine saygı gösterin, vücudunuz size enerji, güç ve uzun ömürle teşekkür eder.
Modern bilim bunu açıkça söylüyor. Yumurta senin dostun, düşmanın değil ve karar senin elinde. Onu bilinçli bir sağlık aracına mı yoksa farkında olmadan yapılan bir alışkanlığa mı dönüştüreceksin?